Merhabalar arkadaşlar. Ee, Avrupa Birliği dış politikasındaki onuncu haftadaki dersimiz Avrupa Birliği'nin e, Doğu Avrupa ve Kafkasya politikasını anlatmaya çalışacağım. Yani özellikle Doğu Avrupa dediğim Ukrayna, Moldova, e, Belarus ve üç Kafkas ülkesine yönelik politikası nasıl oldu? Bugünkü dersimizde onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, tabii e, konuya girmeden önce şunu söyleyeyim. E, Avrupa Birliği e, nasıl ilişki kuruyor onu kısaca e, vurgulamaya çalışayım. Avrupa Birliği e, dört farklı ilişki çerçevesi kurduğunu görüyoruz. Avrupa Birliği e, dört farklı ilişki çerçevesi kurduğunu görüyoruz. Özellikle e, Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile arasındaki ilişkilerde dört değişik çerçevede ilişki kurduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile bin dokuz yüz doksan sonrası eski Sovyetler Birliği ülkeleri olarak kurulan ilişkiler. Tekrar söylüyorum. Birincisi Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile bin dokuz yüz doksan sonrası eski Sovyetler Birliği ülkeleri, ülkeleri olarak kurulan ilişki. Yani eski Sovyet coğrafyası olarak kurulan ilişkiler. Avrupa Birliği'nin dış politikası belli bir coğrafi parçası üzerinde bulunan ülkelere yönelik oluştuğunu da görüyoruz. Yani ayrım gözetmeden işte Sovyet coğrafyası olan bölgelere yönelik e, aynı bir e, politika izlediğinde görüyoruz. Örnek verirsek buna işte e, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Sovyetler Birliği'nden ayrılan devletlere yönelik imzalanan ortaklık ve işbirliği anlaşmaları ya da özellikle bu bölgeye yönelik uyguladığı TASİS programı bin dokuz yüz doksan sonrası eski Sovyetler Birliği devletleri olarak Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle kurulan ilişki türüne girdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. İkincisi, bölgesel ilişkiler çerçevesinde Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle kurulan ilişkiler. Bu çok önemli. Bölgesel ilişki. Yani e, belli bir bölgeye yönelik kurduğu ilişki. İşte örnek verirsek e, Kafkasya ve Orta Asya bölgesine yönelik kurduğu iş, ilişki. İşte Trasese programı e, buna örnektir. Innovate programı ve komşuluk politikası çerçevesinde geliştirdiği Doğu Ortaklığı Platformu. Bak bu çok önemli. Komşuluk politikası çerçevesinde geliştirdiği Doğu Ortaklığı Platformu. Ki Doğu Ortaklığı Platformu'na altı devlet sadece. O da hangi devletler? Ee, Sovyetler Birliği'nden ayrılan altı ülke Moldova, Ukrayna, Belarus, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan olduğunu görüyoruz.
Üçüncü ilişkilerdeki ilişki çerçevesinin üçüncüsü ise Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle kurduğu ikili ilişkiler. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle kurduğu ikili ilişkiler. Örnek verirsek işte Almanya-Gürcistan ilişkileri, Fransa-Ermenistan ilişkileri, İngiltere-Azerbaycan ilişkileri. Zaten İngiltere şu anda ayrıldığını e, söylersek İngiltere'nin yerine şu anda hangi devlet geçiyor dediğimizde özellikle İrlanda ve e, Danimarka olduğunu söyleyebiliriz. E, ayrıca işte Almanya-Ukrayna, Almanya-Belarus ikili ilişkileri mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa Birliği üyesi devletlerin dördüncü ilişki türü ise Avrupa Birliği üyesi devletlerin Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle uluslararası örgütler ve örgütlenmeler çerçevesinde kurulan ilişkilerdir. Dördüncü ilişki türü ise tekrar söylüyorum, Avrupa Birliği üyesi devletlerin Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile uluslararası örgütler ve örgütlenmeler çerçevesinde kurulan ilişkilerdir. Kafkas devletlerinin sorunları nedeniyle A G İ içinde Avrupa Birliği üyesi devletlerle yoğun ilişkiler vardır. Ayrıca Doğu Avrupa ve Kafkas devletlerinin Avrupa Konseyi'nde, NATO'da, NATO'nun özellikle biyo programında ve Birleşmiş Milletler'de de yoğun ilişkiler mevcut olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa ve Kafkas devletleriyle ilişkilerin kurulması ve gelişimi. Ne zaman kuruldu, ilişkilerin temelleri ne zaman başladı ve nasıl gelişti? Kısaca onu anlatalım. Avrupa Birliği ile bağımsızlıklarını yeni kazanan devletler arasındaki ilişkilerin başlangıcı arkadaşlar, bu çok önemli. Rusya Federasyonu'yla da aynı başlangıç tarihini söylemiştik. Hangi neydi? Avrupa Toplulukları ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan ticaret ve işbirliği anlaşması esnasında başlamıştı. Demek ki ikili ilişkilerin başlangıcı ya da e, Sovyet, e, Rusya Federasyonu dahil Doğu Ortaklığı ülkeleriyle, yani Belarus, Ukrayna, Moldova, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan'la ilişkilerin başlangıcının tarihi neye dayanıyor? Avrupa Birliği, Avrupa Toplulukları ile Sovyetler Birliği arasında bin dokuz yüz seksen dokuzda imzalanan Ticaret ve İşbirliği Anlaşması esasına dayandığını görüyoruz. on dört on beş Aralık bin dokuz yüz doksan Roma zirvesinde arkadaşlar Sovyetler Birliği'nin ekonomik ve siyasal alanlarda reform girişimlerinin desteklenmesi ve bu desteğin TASİS programı şeklinde yapılması kararı alındı. Demek ki Roma zirvesinde, Avrupa Birliği'nin Roma zirvesinde Sovyetler Birliği'nin ekonomik ve siyasi alanlarda, alanlarda reform girişiminin desteklenmesi ve desteğin TASİS programı şeklinde yapılması kararı alınıyor. Böylece Avrupa toplulukları eski Sovyet coğrafyasına yönelik ekonomik programlar geliştiriyor. Temmuz bin dokuz yüz doksan birde de konsey tarafından çıkartılan tüzükle program yasal olarak başlatılıyor. Tekrar söylüyorum. Temmuz bin dokuz yüz doksan birde de konsey tarafından çıkartılan tüzükle program yasal olarak başlatılıyor.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Avrupa toplulukları Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Moldova, Belarus ve Ukrayna'ya bağımsız ve egemen devletli olarak tanındı. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Avrupa toplulukları Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Moldova, Belarus ve Ukrayna'yı bağımsız ve egemen devletli olarak tanıdı. on altı Aralık bin dokuz yüz doksan birde yapılan Avrupa Toplulukları üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları toplantısı sonucu ortaya çıkan Sovyetler Birliği'ndeki yeni cumhuriyetlerin tanınması prensipleri başlıklı belgede arkadaşlar, eski Sovyetler Birliği ülkelerinin Avrupa Topluluklarının temel ilkelerini ve eski Sovyetler Birliği ile Avrupa Toplulukları arasında imzalanan anlaşmalarının ilgili hükümlerini kabul etmeleri gerektiğini açıkladı. Bunu tekrar söylüyorum. on altı Aralık bin dokuz yüz doksan birde yapılan e, on altı Aralık bin dokuz yüz doksan birde yapılan Avrupa Toplulukları üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanlar toplantısı sonucunda ortaya çıkan bir bildiride, bir belgede, belgenin ismine Sovyetler Birliği'ndeki yeni cumhuriyetlerin tanınması prensipleri başlıklı belgede, demek ki eski Sovyetler Birliği ülkelerinin Avrupa Topluluklarının temel ilkelerini ve eski Sovyetler Birliği ile Avrupa Toplulukları arasındaki imzalanan anlaşmaların ilgili hükümlerini kabul etmeleri gerektiği açıklandı arkadaşlar. Burada gösterilen şartlar arasında özellikle ticaret ve işbirliği anlaşması ve A K K'ya uyulması. Burada gösterilen şartlar arasında özellikle ticaret ve işbirliği anlaşması ve A K K'ya uyulması, insan haklarına, azınlık haklarına e, saygı gösterilmesi gibi hususlar vurgulandı. Burada gösterilen şartlar arasında ticaret ve işbirliği anlaşması ve A K K'ya uyulması, insan haklarına, azınlık haklarına saygı gösterilmesi gibi hususlar vurgulandı. Bağımsızlıklarını yeni kazanan devletler de Avrupa topluluklarının hassasiyet gösterdiği şartlara saygıyla yaklaşacaklarını ve uyum göstereceklerini resmen açıkladılar. Bağımsızlıklarını yeni kazanan devletler de Avrupa topluluklarının hassasiyet gösterdiği şartlara saygı göster- saygıyla yanaşacaklarını, yaklaşacaklarını ve uyum göstereceklerini resmen açıkladılar. Avrupa Toplulukları Konseyi Mart bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren Doğu Avrupa devletleri yakından tanımak ve gelecekteki ilişkileri anlama, anlaşma esasını yürütebilmek amacıyla Ukrayna ile bin dokuz yüz doksan dörtte, Belarus ve Moldova ile bin dokuz yüz doksan beşte ne imzalandı? Ortaklık ve işbirliği anlaşmaları imzalandı. Tekrar söylüyorum. Avrupa Toplulukları, Avrupa Toplulukları Konseyi Mart bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren Doğu Avrupa devletlerini yakından tanımak ve gelecekteki ilişkileri anlaşma esasında yürütebilmek amacıyla Ukrayna ile bin dokuz yüz doksan dörtte, Belarus ve Moldova ile de bin dokuz yüz doksan beşte ortaklık ve işbirliği anlaşması imzalandı. Bu anlaşmalar imzalanarak bu devletlere yönelik politikasını oluşturmaya başladı Avrupa Toplulukları.
on iki Haziran bin dokuz yüz doksan beşteki zirvede, Avrupa Birliği zirvesinde Kafkasya bölgesine yönelik ortak tutum belirlenmesini öngören taslak kabul etti. Bu daha da önemli. Demek ki Kafkasya yönelik daha geç politika oluşturuyor. doksan beşte oluşturuyor. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan beşte zirvede Kafkasya bölgesine yönelik ortak tutum belirlenmesini öngören taslak kabul etti. Bu taslakta Avrupa Birliği'nin demokrasi ve serbest piyasa ekonomisine dayalı düzene geçişi sürecinde Kafkas devletlerine yardım etmesi gerektiği vurgulandı. Bu e, taslakta Avrupa Birliği'nin e, demokrasi ve serbest piyasa ekonomisine dayalı düzene e, geçiş sürecinde Kafkas devletlerine yardım etmesi gerektiği vurgulandı. Ayrıca taslakta Avrupa Birliği'nin bölge ülkelerindeki ekonomik reformları destekleyeceği ve insani yardım yapılacağı açıklandı. Böylece zirvede arkadaşlar ortak tutum belirlenmesi ve Kafkas devletlerine yönelik aktif politikasını oluşturdu. Böylece zirve ortak tutum belirlenme, belirlenmesiyle Kafkasya devletlerine yönelik aktif politikasını oluşturdu. Avrupa Toplulukları Komisyonu konseye Kafkas devletleri ile de ortaklık ve işbirliği hazırlanması, ortaklık ve işbirliği anlaşmaları hazırlanması ve imzalanması tavsiyesinde bulundu. Avrupa Toplulukları Komisyonu konseye Kafkas devletleri ile de ortaklık ve işbirliği anlaşmalarının hazırlanması ve imzalanması tavsiyesinde bulundu. Komisyonun bu tavsiyesi üzerine bin dokuz yüz doksan altıda Avrupa Birliği ile Kafkas devletleri arasında ortaklık ve işbirliği anlaşmaları imzalandı. Avrupa Birliği Parlamentosu Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile imzalanan ortaklık ve işbirliği anlaşmalarını Mart bin dokuz yüz doksan yedide onaylayarak her devlette birbirinden bağımsız hukuksal ilişki resmen kurdu. Avrupa Birliği Parlamentosu Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri ile imzalanan ortak ve işbirliği anlaşmalarını Mart bin dokuz yüz doksan yedide onaylayarak her devlette birbirinden bağımsız, her devletle birbirinden bağımsız hukuksal ilişkiyi resmen kurdu. Eylül bin dokuz yüz doksan altıda da Avrupa Birliği, Avrupa Birliği Parlamentosu Dış İlişkiler Savunma ve Güvenlik Komisyonu Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa ve Kafkasya stratejisini içeren ve Avrupa Birliği'nin bu devletlere, devletlere temsilcilikle açılması öngören karar önerisini onayladı. Tekrar söylüyorum. Eylül bin dokuz yüz doksan altıda Avrupa Birliği Parlamentosu Dış İlişkiler Savunma ve Güvenlik Komisyonu Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa ve Kafkasya stratejisini içeren ve Avrupa Birliği'nin bu devletlere temsilciliklerinin açılmasını öngören karar önerisini onayladı. Bu in-, inisiyatifin ardından, bu inisiyatifin ardından Avrupa Toplulukları Komisyonu Ocak bin dokuz yüz doksan yedide Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa ve Kafkas devletlerine yönelik stratejisine dair öneriyi Avrupa Parlamentosu'na sundu. Bu inisiyatifin ardından Avrupa Toplulukları Komisyonu Ee, Ocak bin dokuz yüz doksan yedide Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa ve Kafkas devletlerine yönelik stratejisine dair öneriyi Avrupa Birliği Parlamentosu'na sundu. Bu önerinin gelişti-, e, geliştirilmesindeki amaç arkadaşlar bu devletlerin güçlendirilmesine katkı sağlamak, bu devletleri demokrasiyle siyasi, sivil toplum değerlerini ve ekonomi geliştirmeyi sağlamak olarak belirlendi. Bu <laughs> önerinin geliştirilmesindeki amaç arkadaşlar bu devletlerin güçlendirilmesine katkıda bulunmak, bu devletlerde demokrasi ile sivil toplum de- değerlerini ve ekonomik gelişmeyi sağlamak olarak belirlendi. Bu belgede Doğu Avrupa ve Kafkasya Avrupa Birliği'nin stratejik çıkarları dahilindeki bölge ilan edildi. Bu çok önemli. Bu belgede Doğu Avrupa ve Kafkasya Avrupa Birliği'nin stratejik çıkarları dahilindeki bölge ilan edildi. yirmi sekiz Şubat iki bin ikide Avrupa Birliği Parlamentosu Doğu Avrupa ve Kafkasya raporunu kabul etti. Raporda Avrupa Birliği'nin bu bölgeler üzerindeki çıkar ve politikalarını güvenlik ve ekonomik politik başlıklar altında anlattı, anlattı, anlatıldı. Tekrar söylüyorum. yirmi sekiz Şubat iki bin ikide Avrupa Birliği Parlamentosu Doğu Avrupa ve Kafkasya raporunu kabul etti. Raporda Avrupa Birliği'nin bu bölgeler üzerindeki çıkar ve politikalarını güvenlik ve ekonomik politik başlıklar altında anlatıldı. Güvenlik sorunları kapsamında baktığımızda bölgedeki çatışmaların, uyuşturucu trafiğinin, mülteci sorununun yaratacağı tehditler üzerinde duruldu ve çözüm yolları arandı. Ekonomik politik konusu kapsamında ise bölgede kıtanın enerji kaynaklarına ihtiyacı ve hidrokarbon yataklarının alternatif güzergahlar genişletilerek dünya piyasasına çıkarılmasının önemi vurgulandı. Bu kaynakların Rusya Federasyonu olan enerji bağımlılığından kurtulabileceği, kurtarabileceği vurgulandı arkadaşlar. Ayrıca raporda komşu devletler olan Rusya Federasyonu, İran ve Türkiye Doğu Avrupa ve Kafkasya'nın gelişimini yapı, e, gelişmesine e, yapıcı biçimde katkıda bulunmaya davet edildi. Haziran iki bin üçte yapılan Selanik Zirvesi'nde komşuluk politikası belirlendi. Doğu Avrupa dahil edildi ama Kafkasya bu politikaya dahil edilmedi. Fakat hemen bir yıl sonra, hemen sonrasında yedi Temmuz iki bin üçte Avrupa Toplulukları Konseyi Avrupa Birliği'nin Kafkasya'da politikasını aktif yürütebilmesi için bölgeye özel temsilci atanmasını kararlaştırdı. Bu çok önemli. Fakat hemen sonrasında yedi Temmuz iki bin üçte Avrupa Birliği Konseyi Avrupa Birliği'nin Kafkasya politikasını aktif yürütebilmesi için bölgeye özel temsilci atanmasını kararlaştırdı. Finlandiyalı diplomat Heikki Talvitie, e, Talvitie Avrupa Birliği'nin Kafkasya özel temsilcisi görevine getirildi.
Böylece Avrupa Birliği'nin komşuluk politikası çerçevesinde altı ülkeyle, bu altı ülkenin hangisi? Doğu Avrupa ve Kafkas ülkeleri. Bunlar hangileri? Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Ukrayna, Belarus ve Moldova. İşte bu altı ülkeyle geliştirdiği Doğu Ortaklığı platformu ile ilişkileri siyasi boyutta kazanmaya başladı ve gelişmeye başladı. Avrupa Birliği ile Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri arasındaki öncelikli gelen hukuki, ekonomik ve siyasi alandaki ilişkiler bölge bir e, böyle bir seyir izlerken ilişkilerin askeri boyutu ilişkilerin ikinci arka planda koydu. Avrupa Birliği ile Doğu Avrupa ve Kafkas devletleri arasındaki öncelikli gelen hukuki, ekonomik ve siyasal alandaki ilişkiler böyle bir seyir izlerken ilişkilerin askeri boyutu ikinci planda kaldı. Bunun en önemli iki nedeni var. Birinci nedeni Avrupa Birliği'nin bölge politikasının ekonomik temel üzerine kurulması. İkincisi Avrupa Birliği'nin e, kendi için askeri yap, yap, e, askeri yapılanmasının tamamlanmış olmasıdır. Bu nedenle arkadaşlar Avrupa Birliği Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesinde askeri konuda tam bağımsız hareket edememekte ve bu anlamdaki faaliyetlerini kime bırakmakta? NATO'ya bırakmaktadır. NATO çerçevesinde yürütmektedir. NATO ile Doğu Avrupa ve Kafkasya devletleri arasındaki işbirliği mekanizması Barış için Ortaklık Programı'yla gel gelmektedir. Barış için Ortaklık Programı'nda yürütülmektedir. Tekrar söylüyorum. Avrupa Birliği Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesinde askeri konuda tam bağımsız hareket edememekte. Bu alandaki faaliyetlerini NATO çerçevesinde yürütmekte. NATO ile Doğu Avrupa ve Kafkasya devletleri arasındaki işbirliği mekanizması da Barış için Ortaklık Programı ile yürütüldüğünü söylemekteyiz. Gelelim bir diğer konu, komşuluk politikası bağlamında Doğu Ortaklığı Platformu. Şimdi Avrupa Birliği'nin ortaya koyduğu komşuluk politikası bağlamında Doğu Ortaklığı Platformu Doğu Avrupa ve Kafkas ülkelerine yeni kapılar açtı. Avrupa Birliği'nin Kafkasya bölgesine yönelik özel bir temsilci ataması, ilgisinin derinleştiği ve beklentinin arttığı görülmektedir. Avrupa Birliği'nin komşuluk politikası bağlamında bölgeye iki, iki hedefi var olduğunu söylemektedir. Birincisi istatistik, istatistikler ve güvenlik. İkincisi kalkınma ve refah. Avrupa Birliği Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesinde hedeflerini gerçekleştirebilmek için üç ayrı yol takip etmektedir. Birincisi hukukun üstünlüğü, ikincisi çok taraflılık politikası ve üçüncüsü de tutarlılık politikası. Bu çok önemli. Tekrar söylüyorum. Avrupa Birliği Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesinde hedeflerini gerçekleştirmek için üç yol takip etmektedir. Birincisi hukukun üstünlüğü, ikincisi çok taraflılık politikası ve tutarlılık politikası.
Avrupa Birliği bu bağlamda Doğu Avrupa ve Kafkasya devletlerine ortaklık ve işbirliği anlaşmalarının yerine geçecek Doğu Ortaklığı anlaşmaları yapmaya çalıştı arkadaşlar. Azerbaycan ve Ermenistan'da bu olumlu karşılandı. Ee, şey, Azerbaycan ve Gürcistan'da bu olumlu karşılandı. Ermenistan ise reddetti. Belarus, Moldova ve Ukrayna'da görüşmeler gerçekleştirildi ama imza askıya alındı. Bu çok önemli. Demek ki Belarus, Ukrayna ve Moldova tamamen imza askıya alınıyor. Ee, Azerbaycan'da ise aşırı Rus etkisi var. Ee, bu işte e, Rus e, e, Azerbaycan Ermenistan'da imza Ermenistan şey Azerbaycan Gürcistan Ermenistan aşırı bir Rus etkisi var. Bu Rus etkisinden dolayı e, imzalanmadı. Belarus, Moldova ve Ukrayna'da görüşmeler gerçekleştirdi ama imza aşamasına geçilmediğini görüyoruz. Özellikle Ukrayna'da arkadaşlar ve Belarus'ta imza aşamasına geçilmedi. İmzalanan Doğu Ortaklığı Anlaşmalarda Avrupa Parlamentosu'nun geçme aşamasına gelindiğini de söyleyebiliriz. Komşuluk politikası bağlamında Doğu Ortaklığı platformunda Avrupa Birliği'nin temel amacı Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesini siyasi ekonomik yörüngesinde tutmaktır. Komşuluk politikası bağlamında Doğu Ortaklığı platformunda Avrupa Birliği'nin temel amacı Doğu Avrupa ve Kafkasya bölgesini siyasi ekonomik yörüngesinde tutmaktır. Avrupa Birliği yardımları belli koşullar altında vererek bölgede Avrupa Birliği perspektifi kazandırmayı ve Avrupa Birliği'nin bünyesindeki çıkarlarını koruma altına almayı hedeflemektedir. Avrupa Birliği Doğu Ortaklığı platformundaki ülkelerin hiçbirine üyelik sözü vermiyor. Bu ülkelerin tek pazara dahil edilmesi amaçlandığını söyleyebiliriz. Avrupa Birliği Doğu Ortaklığı platformundaki ülkelerin hiçbirine üyelik sözü vermemekte. Bu ülkelerin tek e, tek pazara dahil edilmesi amaçlandığını söyleyebiliriz. Fakat Avrupa Birliği bazı konularda hassas davrandığını görüyoruz. Bu konulardan bir tanesi de hizmetlerin serbest dolaşımıdır. Doğu Ortaklığı platformundaki ülkelerin tek pazara entegrasyon sürecinde vize kolaylıklarına yararlandığında görüyoruz. Ticari konusu, ticaret konusunda ise Doğu, Doğu Avrupa ve Kafkas ülkelerine ayrıcalıklar verilmesi öngörüldüğünü söyleyebiliriz. Fakat bu konuda da e, politikaya dahil olan devletlerden belli standartlara ulaşma, ulaşmaları beklendiğini söyleyebiliriz. Yani Avrupa Birliği üyesi devletler tarım sektörünün dış rekabete açılması konusunda bir katı tutum sergilediğini söyleyebiliriz. Ve ekonomileri tarıma dayalı olan bu devletlerin de bu devletlerde engellediğini görüyoruz arkadaşlar. Ee, kısaca arkadaşlar e, bugünkü dersi e, burada e, bitiriyorum. E, haftaya görüşmek e, dileğiyle sağlıklı kalın.